Sayın Genel Başkan Yardımcılarımız, sayın milletvekillerimiz, siyasi partilerimizin değerli yöneticileri, il başkanlarımız, ilçe başkanlarımız, belediye başkanlarımız, başkan vekili ve üyelerimiz, belediye meclis üyelerimiz, sevgili Çankayalılar, açılışımıza hoş geldiniz, şeref verdiniz. Değerli hemşehrilerim, Çankaya ilçemizde bulunan Lodumlu Rekreasyon Alanı ile 22 parkın açılış ve tanıtım törenine tekrar hoş geldiniz. Beytepe bölgesine değer katacak Lodumlu Rekreasyon Alanı 130 bin metrekareden oluşuyor. Burayı 55 milyon lira sözleşme bedeliyle tamamladık. 2450 adet ibreli ağaç, 7000 adet çalı ile kurulan parkımızda 1600 metre bisiklet yolu, 600 metrekare kaykay parkuru, futbol sahası, basketbol sahası, tenis kortu, fitness alanı ve çocuk oyun alanları bulunuyor. Aynı zamanda Büyükşehir Belediye bünyesinde yeni dönemde açılışları yapılan kreşlerimizin sayısını buradaki kreşimizle birlikte 19'a yükseltiyoruz. Parkımızı içerisinde bağımsız bir binada oluşturduğumuz 90 çocuk kapasiteli kreşimizde 6 adet sınıf, uyku odaları, serbest oyun alanları ve yemekhane yer alacak. Yine parkımızda bulunan emekliler lokali ise içerisinde eğitim temalarında bulunduğu sosyal bir alan olarak kıymetli emeklilerimize hizmet edecek. Değerli hemşehrilerimiz, geçtiğimiz ay Keçiören Hacıkan'ın kent ormanı yenileyip halka kazandırmıştık. Birkaç ay önce ise Türkiye'nin en büyük tarım kampüsü ve rekreasyon alanının açılışını Gölbaşı ilçemizde yaptık. Bugün de burada 215 milyon lira maliyetle toplam 22 park 750 bin metrekarelik Lodumlu rekreasyon alanında açılışını hep birlikte gerçekleştiriyoruz. Bulunduğumuz bu alan bildiğiniz gibi Ankara emlak piyasasının en değerli alanlarından biri. Bizler de burayı imara açıp biraz ileride gördüğünüz gibi gökyüzüne uzanan beton yapılar yapılmasına izin verebilirdik. Çeşitli rant gruplarıyla iş tutup emsal artışlarıyla belki birilerini ihya edebilirdik. İşte böyle bir değerli alanın büyük bir rekreasyon alanı olması, halka kazandırılması, halk için kullanılacak olması yönetim anlayışımızdaki farklılığı gösteriyor. Bizler 4,5 yıl boyunca rant için hiçbir şey yapmadık. Belediye meclisimizden rant konusunda hiçbir karar geçmedi ve hiçbir zaman rantın esiri de olmayacağız. Her zaman halkımızın mutluluğu ve sağlığı bizim için çalışmada öncelik olacak. Bizim en büyük vaadimiz bereket ve huzur oldu. Çünkü biz bu parkta oynayan bir çocuğun gülüşünün, temiz hava alarak spor yapan bir hemşerimizin sağlığının, sosyalleşen ve mutlu olan bir emeklimizin huzurunu hiçbir parasal değerle satın alınamayacağını çok iyi biliyoruz. Onlar istedikleri kadar betondan, plastikten yapılmış projeler arasınlar. Biz içerisinde insan olan, mutluluk olan, huzur olan hizmetlerimizi yapmaya devam edeceğiz. Onlar istedikleri kadar çöp yatırımları eser olarak sunmayı, halka pahalı su ve pahalı otobüs bileti satıp parasını heba edecek hayali işleri proje diye sunmaya devam etsinler. Biz kente yatırım yapmaya, kentin huzuruna yatırım yapmaya devam edeceğiz. Bakap açılışında da söylemiştim. Burada bir kez daha tekrar ediyorum. Kimileri eskiden olduğu gibi tarlayı arsaya çevirip rant üzerine rant getirirken, kimileri de arsayı tarlaya çevirir, üretir ve yeşil alanı çevirir, vatandaşını düşünür. İşte bizim en büyük farkımız budur, vizyonumuz budur. Biz geçmiş yönetimlerle beton da değil, yeşil de yarışmaya devam edeceğiz. Kıymetli hemşehrilerim, Ankara'mıza yaklaşık 4,5 yıldır hizmet ediyoruz. Şeffaf, katılımcı, hesap verebilir bir yönetim anlayışıyla çalışıyoruz. Kentimize eski dönemde 25 yılda kazandırılan yeşil alanı biz 5 yılda inşallah kazandırmış olacağız. Yeni yollar, yeni köprüler, altyapı yapılarını da yapıyoruz. Teknoloji merkezleri, e-spor merkezleri, aile yaşam merkezleri, gençlik merkezleri açmaya da devam ediyoruz. Esnafın, öğrencinin, çiftçinin, dezavantajlı grupların daima yanında oluyoruz. Selde, yangında, depremde, afette, her olumsuzlukta en önde yardıma koşuyoruz. Bu yönetim anlayışını sürdürerek, hiç kimseyi ayırt etmeden, kimseyi ötekileştirmeden, oy hesabı yapmadan Ankara'ya inşallah bir dönem daha hizmet etmek istiyoruz.
Burada gördüğünüz ağaçların tümü de yerlidir. Kooperatiflerden satın alıyoruz. İthal ağaçlara para verip Hans'ı George'u zengin etmiyoruz. Ve inşallah 2024 seçimlerinin ardından yaza merhaba şenliğinde burada yine sizlerle birlikte iç içe, omuz omuza vakit geçirmeye devam edeceğiz. Ankara'yı Mustafa Kemal Atatürk'e yakışır, dünya başkentleriyle yarışır bir hale hep birlikte getireceğiz. Başkent oluşumuzun 100. yıl dönümünü kutladık. İnşallah Cumhuriyetimizin 100. yılında hep birlikte inşallah coşkuyla kutlayacağız. Lodumlu Rekreasyon Alanı'nın ve Çankaya ilçemize kazandırdığımız 22 parkın Ankara'mıza ve ülkemize hayırlı olmasını diliyor. Katılımlarınızdan dolayı sizlere ayrı ayrı teşekkür ediyor. Hepinize sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Allah'a emanet olunuz.
Evet efendim, şimdi kurdele merasimimize geçeceğiz. Bu yüzden siyasi partilerimizin saygıdeğer genel başkan yardımcılarını, siyasi partilerimizin saygıdeğer il başkanlarını, sayın milletvekillerimizi, ilçe başkanlarını, belediye meclisi grup başkan vekillerimizi, sayın meclis üyelerimizi, efendim kıymetli muhtarımızı ve muhtarlarımızı sizleri de sahneye davet ediyoruz. Hep birlikte başkentimiz için bu kurdele kesilecek. Başkentin nefes alma alanlarına yeni kazandırılan değerleri hep birlikte kutlayacağız.